Merhabalar, Akşam TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün dış politikada yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Daily Sabah yayın koordinatörü Doktor Mehmet Çelik yayın konuğumuz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Rusya-Ukrayna savaşı ile başlayacağız. Savaş ilk başladığı zaman ne zaman bitecek, ne kadar sürecek, kaç ay sonra şeklinde sorular soruyorduk. Ancak şimdi baktığımız zaman savaş yıllar boyunca devam etti ve artık 4. yılına giriyor. ABD Başkanı Donald Trump devreye girdi barış için ve Putin'le telefon görüşmeleri gerçekleştirdiğini söyledi. Bu görüşmelerin iyi de gittiğini belirtti. Peki barış mümkün olacak mı bu süreçte Ukrayna'nın nelerden taviz vermesi bekleniyor?
Öncelikle savaşın 4. yılına girdiğimizi söylediniz. Tabii bu savaşın 4 yıldır aslında bir yıkım var Ukrayna'da. 4 yıldır insanlar yerlerinden ediliyor, hayatlarını kaybediyorlar. Bazı şeyler artık böyle dile kolay olmaya başladı. Fakat şöyle bir mesele var. Yani bu savaş 3 yıl sürdü, 3 yıldır devam ediyor. Ama savaşın çözümü için ne Batı tarafından, yani Biden yönetimi Trump öncesinde bir ele avuca gelir bir adım attı, ne de Avrupa tarafı. Hal böyleyken Batı tarafında Rusya'da şimdiye kadar aldığı toprakları sadece barışa ulaşmak için taviz verip konuyu kapatmaya yanaşmadı. Dolayısıyla bugüne geldik. Savaşın 4. yılındayız. Fakat Trump yönetimiyle birlikte aslında şöyle bir realitenin de tekrar masaya konulduğu anlaşılıyor. Nedir bu realite? Çok kutuplu bir dünyadan bahsediyoruz. Yani Batı'nın hakimiyetinin olduğu, özellikle ABD'nin lider olduğu bir dünyadan Çin gibi aktörlerin artık dünya sahasında ekonomik olarak veya askeri olarak varlıklarının dengelere etkisi açısından önemli bir yeni dünya düzeninden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada Trump bir tüccar olarak, çok iyi bir iş adamı olarak sahada nasıl bir denklem kurabilirim buna bakıyor. Denklemi ben Ukrayna'yı her halükarda destekleyip Avrupa'nın da arkasına takılıp bu sorunu devam ettireyim mi, yoksa şimdiye kadarki artık Ukrayna tarafından Rusya ne alabildiyse bunları artık bir şekilde masaya yatıralım, konuyu kapatalım. Ben Amerika olarak, Trump olarak, dünyada küresel bir aktör olarak diğer aktörlerle nasıl bir anlaşma masasına, daha doğrusu nasıl bir pazarlık masasına oturabilirim? Trump bir tüccar olarak buna bakıyor. Yani hem Çin'in hem Rusya'nın siyasi, ekonomik ve askeri nüfuzlarını direkt karşısına alıp bunlarla savaşma yerine bunlarla masaya oturmaya çalışıyor. Özellikle burada Asya Pasifik'te Çin'le özellikle çatışması meselesi var. Ayrıca ekonomik anlamda ABD'nin de gücünün erozyona uğradığı bir dönemde Rusya ve Çin tarafıyla pazarlığa oturup Ukrayna, arada sıkışan Ukrayna'yı da çözüme ulaştırmaya bakıyor diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bu pazarlıkta neler konuşulacak? Bu da elbette merak edilen konulardan bazıları. Her iki taraf da artık barış istiyor ama kimin daha çok lehine olacak? Bunu sormak gerekiyor. Madenler konusunda Ukrayna ABD ile anlaştı. Trump dedi ki bu hafta veya önümüzdeki hafta Zelenski anlaşmayı imzalamak üzere gelecek. Bir diğer tarafta ise Şimdi Ukrayna'nın Rusya'nın ilhak ettiği bazı bölgeleri söz konusu. Kırım'ı zaten ilhak etmişti ve şu anda ele geçirdiği bölgeler var. Herson bunlardan bir tanesi, Zaporijya, Donetsk, Luhansk. Bu topraklar şu an Rusya'nın işgal altında bölgede kuvvetleri hali hazırda bekliyor. Peki buralardan Ukrayna'nın taviz vermesi beklenecek mi? Rusya bunları bırakıp çıkacak mı hemen kenara? Burada neler olur?
Ben Rusya'nın aldığı toprakların hiçbir tanesinden taviz vereceğini düşünmüyorum. Rusya ele geçirdiği şimdiye kadarki topraklardan bazılarını askersiz bir tampon bölge gibi ilan edilebilir fakat diğer önemli bölgelerden çekileceğini düşünmüyorum. Zira şimdiye kadar orada bulunmasının sebebi, yani Trump'la masaya oturacak seviyeye gelmesinin sebebi de bundan vazgeçmiyor olması zaten. Aksi takdirde Biden'la da ve Avrupa'yla da bir şekilde anlaşabilirlerdi. Bu tavizsiz durum Trump'ın da kendi Amerikan ulusal çıkarları yeni düzende, çok uluslu, çok kutuplu yeni düzende kendi çıkarlarıyla birlikte bu denklemde, bu pazarlığa oturacağı için bir defa Rusya'nın bu tavizden vazgeçmiyor. Ama burada asıl mesele, asıl acıklı mesele de bence Zelenski'nin ve Ukrayna halkının düştüğü durum. Ukrayna halkı ile Zelenski'yi ayırıyorum çünkü Ukrayna halkının bir yıkımı var ama geleceklerine dair de özellikle yeraltı kaynakları pazarlık konusu ve ABD de burada ne koparabilirim? Yani şimdiye kadar yaptığı yardımların bilmem kaç katı gelir elde edebilecek bir pozisyonda. Bu da Ukrayna halkının aslında geleceğinden çalmak demek. Zelenski kendi başına bir figür. Ukrayna halkını peşine taktı, birilerinin ipiyle kuyuya indi ve son durumda şu anda çok amiyane tabirle söylüyorum ortada kalmış bir pozisyonda. Ve kendini nasıl bir başarı hikayesi çıkarabilirim diye düşünürken bu savaştan şu anda düştüğü durum biraz da acziyet aslında ortaya koyuyor. Dolayısıyla burada bir Rusya tarafından bir taviz olacağını düşünmüyorum. Zelenski'nin durumu biraz acıklı bir durum. Artık her ne kadar ben vazgeçmeyeceğim dese de Trump'ın ben onu çağıracağım Beyaz Saray'a gelip imzalayacak dediklerimi demesi zaten Trump'ın Zelenski'yi nasıl konumlandırdığı ile ilgili çok aslında ortaya çok büyük bir problemi de çıkarmış oluyor.
Bu arada Trump geçtiğimiz günlerde Zelenski için diktatör ifadesini kullanmıştı ve Ukrayna'da seçimlerin yenilenmesi gerektiğini savunmuştu. Bir muhabir dedi ki Putin için de aynı kelimeleri kullanır mısınız? Trump bu tür ifadeleri rahat rahat kullanmam dedi. Rusya'yla da çok iyi görüşmeler gerçekleştirdiğini söyledi. Nasıl bir formülle Zelenski'yi ikna edecek? Zelenski Trump diktatör dedi, sonrasında ABD'ye gidecek. Trump'la nasıl bir yüz yüze bir karşılaşma olacak? Bu da şimdi merak ediliyor. Ukrayna ve ABD ilişkileri bundan sonraki süreçte nasıl ilerler?
Öncelikle şunu söylemek gerekir. Trump Zelenski'yi bir şekilde listesinden çıkarmış durumda. Zelenski Yani Ukrayna'nın geleceğinde bir yer alır mı, yer almaz mı? Bence asıl sorulması gereken soru bu. Trump için Ukrayna'nın geleceğinde Zelenski'nin yeri yok. Ben öyle okuyorum. Zira zaten bu diktatör ifadesinden önce de Zelenski'nin desteğinin halk nezdinde çok düştüğünü söylemişti Trump. Dolayısıyla kafasındaki kodlaması Zelenski üzerinden Ukrayna-ABD ilişkilerinin yürümeyeceği yönünde. Ukrayna-ABD ilişkileri her türlü ileriye dönük yürür. Bir şekilde bir zemine oturtturulur. Fakat bu Zelenski üzerinden olmayacağını düşünüyorum. Zelenski'nin yani Trump'a karşı bu ifadeyi kullanmamasının sebebi de zaten şu anda masada Trump'ın yetkilileriyle Putin'in yetkilileri Riyad'da görüştüler. Bu ikinci görüşmeyi de zannediyorum bugün yapacaklar. Dolayısıyla oradaki süreç devam ederken Putin için böyle bir ifadenin kullanılması şimdiki görüşmeleri sekteye uğratacağından Trump'tan beklenmedik aslında diplomatik bir pozisyon almış durumda. Trump biraz o diplomatik kodları, diplomatik dengeleri gözetmeksizin söylemlerini yapıyor ama burada sanırım ona biraz dikkat ediyor. Ama bunlardan önce de Trump'ın Putin'e karşı söylemleri bir Biden, bir Avrupa kanadı gibi sert olmadığını düşünüyorum. Yani öyle değildi zaten.
Şimdi hem Zelenski hem Lavrov yakın tarihte, birbirine yakın tarihte Türkiye'yi ziyaret ettiler. Her iki ziyarette de dikkatimizi çeken bazı detaylar oldu elbette. Ancak şimdi savaşı değil, cephedeki son durumu değil, barışı konuşalım istiyoruz. Barış müzakerelerinden yana olalım istiyoruz. Bakan Fidan barış için ev sahibi oluruz ifadesini kullandı dünkü Lavrov'la ortak basın toplantısında. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye olarak var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Bu süreçte Türkiye'ye düşen rol ne? Hangi rolü üstlenmiş durumda Türkiye ve ortak adres her iki ülke içinde Türkiye olur mu?
Şöyle, savaşın başından beri Türkiye'nin aslında savaşla ilgili pozisyonu çok net. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, Türkiye bunu savunuyor başından beri ama aynı zamanda Avrupa'nın direttiği gibi veya talepleri veya Amerika'nın talepleri neticesinde Rusya ile ilişkilerini bozmadı. Dolayısıyla iki tarafla da aslında bölgedeki güçlü bir siyasi aktör olarak ilişkilerini devam ettirdi. Aslında kendi direkt bölgesinde oluşan bir savaş ve Türkiye'ye direkt olarak etkileri olan bir savaş birçok anlamda. Dolayısıyla başından beri bir dengeli bir politika yürüttü. Aslında hem Lavrov'un hem Zelenski'nin bugün Türkiye'ye barış sürecinde bile Türkiye'ye gelmeleri, Lavrov'un Türkiye'ye kendisini açıklaması, Zelenski'nin soluğu burada alması da Türkiye'nin başından beri bu dengeli politikayı sürdürmesinin bir ürünü. Barışla ilgili burada bir masa tekrar tesis edilir mi, oluşturulur mu? Şu anda Riyad'da devam eden bir süreç var ve özellikle Suudi Arabistan'ın kendi prestijini artırma amaçlı bir arabulucu rolü var. Bu kendi 2030 vizyonu ile ilgili. Fakat yine de bölgede hem uluslararası alanda özellikle iki ülkeyle de hem Ukrayna hem Rusya ile de çok iyi ilişkileri olan Türkiye açısından bu masada hala biz bir arabulucu olabiliriz. İyi niyet göstergesi var. Bu gerçekten tesis edilir mi, edilmez mi? Bunu biraz Trump'ın da nasıl şekillendireceğiyle ilgili. Fakat Türkiye başından beri çok dengeli bir politika yürüttü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın birilerinin baskısıyla Rusya'ya karşı bir pozisyona itilmeyi engellemesi şu anda Türkiye'nin hem Rusya ile hem Ukrayna ile hem ABD ile hem diğer aktörlerle dengeli bir şekilde masaya oturabilecek ve bu müzakerelerde hala bir aktör olarak bulunabilmesine sebebiyet verdi. Bu da aslında Türkiye'nin dış politikada çok gelişen reflekslerini ve özgüveninin de bir ürünü. Son 20 senedir bu özgüven var. Özgüven oluşturuldu daha doğrusu. Sayın Fidan'ın açıklamaları da, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları da onu gösteriyor ki biz Türkiye eğer bir barış masası kurulmak istenirse zaten İstanbul'da bu olmuştu daha önceden. Fakat şu anda anlıyoruz ki yani Lavrov'un da açıklamaları bu yöndeydi. Birleşik Krallık tarafından sekteye uğratılmıştı. Zelenski bir tarafa çekilmişti ve o süreçte sekteye uğramıştı. Ama şu anda farklı bir düzlem var. Farklı bir ABD tarafında farklı bir aktör var. Barışa biraz daha yakın olabiliriz. Fakat o Riyad'da mı devam eder? Farklı bir başkentte mi yoksa Türkiye'de mi olur? Bunu biraz daha zamanı bırakmak gerekiyor.
Rusya-Ukrayna savaşını detaylı bir şekilde konuştuk. Suriye'yi de konuşalım istiyorum. Orada bir devrim gerçekleşti. Esad rejimi düştü. Bir yandan şimdi terör örgütünün bölgede bir varlığı söz konusu. Bu Suriye halkını da rahatsız ediyor ve bir operasyon istiyorlar. Buna dair eylemler yapıyorlar. Sadece bu değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri de bölgede. Bu askerler de Suriye halkını rahatsız ediyor. Çekilip çekilmeyeceği merak konusu. Trump bir detay paylaşmamıştı göreve gelmeden önce. Stratejik açıdan bunu açıklayamam demişti çekip çekmeyeceğini. Peki ABD askerlerini Suriye'den çeker mi Donald Trump?
ABD askerlerini aslında Trump biraz da ben ne işimiz var orada gibi bazı açıklamaları da olmuştu. Fakat yakın bir zamanda da ABD'li yetkililer İsrail medyasına buna benzer yönde açıklamalar olmuştu. Tabii burada Trump'tan ziyade Pentagon ve CENTCOM'un nasıl bu olaya yaklaştığı meselesi önemli. İsrail açısından çok da stabil olmayan, henüz bir yine yeni bir ulus inşası sürecinde olan Suriye'de oradaki İsrail'in güvenliği açısından yine bir asker bulundurma, petrol rezervleri oradaki bölgedeki kaynaklar açısından asker bulundurma, o açıdan da yani bana sorarsanız ABD şu anda askerlerini çekmez Suriye'den. Hem İsrail'in güvenliği hem YPG'ye eğer hala hazırdaki statülerini devam ettirme yönünde bir ABD duruşu olacaksa oradaki ABD askerinin varlığı o pozisyonla örtüşmesi gerekiyor. Dolayısıyla o açıdan da ben çekeceklerini düşünmüyorum. Bir başka neden de hala kendilerince savundukları oradaki bir DAEŞ varlığı, ama bunun ötesinde de Suriye'de bir istikrar sağlanır mı sağlanmaz mı sanırım ABD askerlerinin oradan çekilmesi biraz da buna da bağlı olacak. Ama şöyle de düşünelim, ABD askerlerini çekse bile Suriye'den bölge zaten ABD üsleriyle dolu. Dolayısıyla ABD Suriye'den çekilmesi bölgedeki parmağını veya bölgedeki çubuğunu oradaki işleri karıştırmak veya oradaki kendi çıkarlarını savunmak için öyle oradaki bir karakol niteliğinde durması yine devam edecek.
Gazze'yi konuşmadan programı kapatmayalım isterim. Ramazan artık çok az bir süre kaldı ve geçtiğimiz Ramazan'da Gazze o Ramazan'ı bombalar altında geçirdi. O görüntüler hepimizin aklına geliyor. Televizyonlarda olmasa bile sosyal medyada hepimiz karşılaştık. El kadar bebekler, minicik yavrular işgalci İsrail tarafından katledildi, masum siviller. Ve şimdi ateşkes kapsamında esir takası gerçekleşti. İlk aşamanın son esir takası yapıldı geçtiğimiz cumartesi günü. 7. takas gerçekleşti. Bir diğer tarafta Trump'ın skandal Gazze planları söz konusu. Gazze halkını sürgün etme yönünde ve hatta Orta Doğu temsilcisi ise aslında Trump'ın bu sözlerinin yanlış anlaşıldığını söylemeye çalışmıştı. Ne kadar inandırıcı düşünmek lazım. Ateşkes kalıcı barışa nasıl dönüşür ve Filistin halkı ne zaman özgürlüğüne kavuşacak? Bu Ramazan Gazze için nasıl geçecek?
Şimdi tabii dünya gündemi Ukrayna'ya yoğunlaşmışken İsrail'in Gazze'de ve Filistin topraklarının genelinde yaptığı savaş suçları, bir soykırım devam ediyor. Her ne kadar ateşkes şu anda bir şekilde devam etse de Gazze dışında mesela Batı Şeria'da çok büyük yıkımlar söz konusu. Asıl Gazze'nin bu ateşkes sürecinde Gazze'ye benzer oluşumları yavaş yavaş Batı Şeria'ya da taşımış durumda İsrail tarafı. Bu da aslında Ukrayna'daki bu gündemle birlikte biraz da göz ardı edilen bir mesele maalesef. Gazze'ye barış ne zaman gelir, kalıcı bir ateşkes ne zaman olur sorusu 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin tekrar resmi bir şekilde hem bütün taraflar tarafından tanındığı zaman Filistin halkı özgürleşmiş olacak. Her ne kadar böyle bir ümit var olsak da bu İsrail'in özellikle Amerika'nın desteğiyle Gazze ile ilgili yapılan açıklamaları da göz önünde bulundurduğumuzda
Ya Gazze'den nasıl çekildi ben bilmiyorum diyor mesela Trump. Böyle bir açıklama olabilir mi?
evet. Yani böyle bir açıklama şöyle düşünelim. Yani Gazze'de bir soykırım var. Bunu İsrail yapıyor diye düşünüyoruz. Fakat aslında baktığımızda tamamen Amerika'nın desteğiyle yapılan, Amerika tam bir şekilde desteğini İsrail'in arkasına vermese zaten İsrail'in bunu tek başına askeri anlamda veya siyasi anlamda, ekonomik anlamda yapmaya gücü yok. Avrupa'yı bir şekilde arkasına alması. Dolayısıyla Amerika ve Avrupa kanadı İsrail'le desteklerini bir şekilde çekerlerse 1967 sınırlarına tekrar bu sınırlar masaya gelirse ve kabul edilirse, başkenti Kudüs olan, Doğu Kudüs olan bir Filistin'i kabul ederlerse o zaman kalıcı bir ateşkes olur. Yani bunu niye söylüyorum? Çünkü Filistinliler bunun ötesinde bir şey kabul etmeye razı değil. Zaten dünyadaki Müslümanlar da buna razı değil. O zaman Filistin topraklarından İsrail'e bırakırsanız Filistin topraklarından bütün Filistinlilerin çıkarılmış olduğu, illegal yerleşimcilerin yerleştiği bir Filistin'i hep İsrailler bunu kabul edecektir. Ama bu dünyanın kabul edebileceği, zaten Filistinlilerin hiçbir şekilde kabul etmeyeceği, 2 milyondan fazla insanı siz oradan çıkarıp alsanız da bu mesele böyle kapanacak bir mesele değil.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Daily Sabah yayın koordinatörü Doktor Mehmet Çelik bizlerle birlikteydi ve dış politikada yaşanan gelişmeleri konuştuk. Rusya-Ukrayna savaşı Ne zaman sona erecek, barış nasıl sağlanacak bunu değerlendirdik. ABD Suriye'deki askeri varlığını çekecek mi ve Gazze ne zaman özgürlüğüne kavuşacak? Yeniden görüşene dek şimdilik hoşça kalın.